Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz sevgilisi Kerem Bursin'le birlikte gezmelere çıktı ve birbirinden güzel fotoğraflar çektirerek paylaştı. Tabii ki bu yeni kareleri ben de Peri Masalı kanalımda anında paylaşmak istedim. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.